Siz ne kadar çıktınız Behlül'le?
Nereden çıktı şimdi?
Merak ettim.
Bir sene bile değil.
Gerçekten mi? Ben sanki daha uzun hatırlıyorum.
Hayır, o kadar.
Gazetede resimlerinizi görüyordum o zamanlar. Evlenecekler diye yazıyordu hep.
Yazarlar biliyorsun.
Neden ayrıldınız?
Belli bir nedeni yok. Yürümedi işte.
Aldattı mı?
Geçmiş zaman unuttum.
Ondan ayrıldıktan hemen sonra tanışmışsın Nihat'la.
Hemen sonra değil. Yani bir iki ay sonra. Nihat'la tanıştığımda Behlül tamamen bitmişti benim için. Şimdi uzak akrabalıktan başka bir bağ yok aramızda. İkimiz de çok doğru seçimler yaptık. Ben Nihat'la, çocuklarımla çok mutluyum. Sizin de çok mutlu olacağınıza inanıyorum.
Yaşıyor mu sence? Dönecek mi? O benim her şeyim. Behlül'e bir şey olursa ben de ölürüm.
Annem yattı mı?
Evet efendim.
Ben odamdayım. Bir şey olursa haber ver.
Tamam.